Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada misafir görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim. Rüyada misafir görmek hayırlı ve olumlu olayların habercisi olarak yorumlanmaktadır. Rüya tabirlerinde rüyada misafir görmek rüya sahibinin hayırlı evlat sahibi olacağına ve bol kazançlar elde edeceğine işaret kabul edilir. Rüyada evde yabancı bir misafirin böyle yatılı olarak geldiğini, yatılı bir misafir görmek, o da yardıma muhtaç kişilerin olduğu anlamına gelmektedir değerli kardeşler. Rüyada misafir görmek aynı zamanda rüya sahibinin evli veya bekar olmasına göre farklı anlamlar, farklı tabirler içerebilir. Mesela rüyayı gören kişi eğer bekarsa kısa zaman içinde karşısına biri çıkacak ve onunla evlenerek mutlu bir yuva kuracaktır diye tabir edebiliriz. Eğer rüya sahibi evliyse eş ile hayırlı bir evladı olacak ve aile içinde huzurlu, güzel, mutlu günleri başlayacaktır diyebiliriz kardeşler. Rüyada evde yabancı yatılı bir misafir gördüm diyor. Bu tanımadığınız bir insanın size yatıya misafirliğe geldiğini görmeniz, etrafınızda yardım edilmesi gereken kişilerin varlığına işaret eder. <coughs> Rüyasında evinde tanımadığı ve yabancı bir misafiri yatmak için ağırladığını gören kişinin etrafında, civarında insanların zor durumda olduğu ve onlara yardım eli uzatması gerektiğine bir işaret olduğu efendim söylenir. Rüyada kalabalık misafir gelmesi, kalabalık misafir geldiğini görmek diyeyim, e, bol kazanca işaret eder, sevilen biri olmak anlamında yorumlanır ve rüyada kalabalık misafirlerin eve geldiğini gören rüya sahibi kötü giden iş hayatını bir anda tersine çevirecektir. Atacak olduğu adımlar sayesinde yükselecek olan e, rüya sahibi bu başarısını iyi yerlerde kullanacak ve çevresinde sevilen insanlardan birisi olmayı başaracak diyebiliriz. Rüyada İstenmeyen bir misafir görmek hastalık ve sıkıntılı günlerin habercisi olarak yorumlanmaktadır. Rüyasında istemediği birisinin misafir olarak geldiğini gören kişinin hastalığı varsa bu hastalıktan kurtulmak için mücadele vereceği, ancak bu süreçte çok zor durumda kalacağı işaret edilir. Rüya sahibinin eğer bir hastalığı yoksa kısa zaman içinde ciddi bir rahatsızlık geçireceğine de delalet edilmektedir. Rüyada habersiz misafir geldiğini gördüm diyor. Bu rüya ile alakalı şunu söyleyebilirim. Ayrılık ve tanışmak anlamları vardır bu rüyada. Yani rüyasında habersiz misafirlerin kendi evine geldiğini gören rüya sahibinin eğer bir ilişkisi varsa bu ilişki böyle nasıl diyeyim saçma nedenlerden dolayı bitebilir. Ancak bu ayrılık rüya sahibini böyle çok fazla etkiler, üzen bir ayrılık olmaz. Ayrılık sonrasında hayatında değişiklik yapacak olan rüya sahibi küçük böyle bir şehre, küçük bir kasabaya falan yerleşir. Ha, biraz soyutlar kendini kalabalıktan ve bir süre aradığı huzuru orada bulur diye kaynaklar bizlere bu rüyayı tabir ederler. Rüyada kendisinin bir yere misafirliğe gittiğini görmek, bu da gidilen ev sahibine göre farklı anlamlara gelebilir. Rüyayı gören kişi misafirliğe gittiği ev sahibini seviyorsa yakın zaman içinde hasret kaldığı bir yakınıyla görüşecektir diyebiliriz. Eğer ev sahibini sevmiyorsa çevresindeki kötü niyetli kişilerin varlığına işaret eder diyebiliriz. Rüyada bir misafire yemek verdiğini görmek. Bu doğru işler yapmaya, kısmetin açılmasına delalet eder. Rüyayı gören kişi eğer evli değilse yakın zamanda inşallah doğru bir kişiyle dünya evine girecektir. Eğer hali hazırda evli bir insansa o zaman bu rüya onun iş hayatıyla alakalı bir takım işaretlerde bulunuyor olabilir. İş hayatında yapacağı doğru işler sayesinde başarı yakalayacaktır diyebiliriz. Rüyada kadın misafir gelmesi, maddi ve manevi sıkıntılardan kurtulmak anlamına gelmektedir.
Rüyayı gören kişi uzun yıllar boyu çektiği maddi sıkıntılardan kurtulacak ve yeni bir iş kurarak para yönünden ciddi kazanç sağlayacaktır diyebiliriz. Bu kazanç sayesinde manevi anlamda da kardeşlerim huzur bulacaktır. Şimdi tabii rüya tabiri yaparken yorum rüyaya göre değişir. Mesela misafir gelmesinin yorumu evdeki bereketin artması, üzüntülü bir takım olaylar varsa o olayların geçmesi, yani geride geçmişte kalması. Ondan sonra başarılı işlere adım atılması gibi e, yorumları yapabiliriz. Bu rüyayı gören kişinin her geçen gün olumlu olaylarla karşı karşıya geleceği belirtilir. Aile yaşamında parasal herhangi bir problem yaşanmayacağına da yine bu rüya delalet eder. Bununla beraber yakın bir dönemde yapılacak veya önceden düşünülmüş bir işi gerçekleştirip bir başarı elde etmek mümkün olabilir. Bu sayede de daha iyi işlere adım atılacağına da efendim rivayet eden, çağrışım yapan bir rüyadır diyebiliriz değerli kardeşlerim. Rüyada misafirle alakalı yine genel hatlarıyla bu rüya e, bolluk, bereket, kısmet, böyle kutlamalar falan, seyahatler, yolculuklar, maddi anlamda kazanç gibi sevindirici tabirleri kaynaklarda efendim gördüğümüz rüyalardan bir tanesidir. Rüyada eve tanıdık bir misafir gelmesi, yabancıyı söyledik. Tanıdık bir misafir geldiğini gören kişi de kardeşler, ee, gelen misafir eğer rüya sahibini sevindirdiyse bu rüya iyiye yorulur. Eğer sevindirmediyse o zaman da bir takım sıkıntılardan kardeşler bahsetmek mümkün olacaktır. Allahu Teala Celle Celaluhu gördüğünüz rüyaları hakkınızda hayırlı eylesin değerli kardeşlerim. Allah Teala cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.